Oo, burayı kırdı lan.
Ne oldu lan?
Yakıyorlar burayı.
Şurada. Geliyor Çağlar abi. Burada.
İmdat.
Emre birisi sağında şeylerin orada.
Çağlar abi içeriye doğru dönebilirsin A'ya doğru. Adam A'ya girdi.
Bende bende bende.
X'e
Ödüm koptu lan.
muhteşem.
Emre abi ne vurdun lan abi?
Ödüm koptu, şuna bak.
İkisini de aynı anda aldın ha.
Biz arkadan mı giriyoruz Çağlar?
Bana fark etmez.
Buradan girek ya.
He. Bomba da bendeymiş.
Allah.
Oh, 10 puan alırım.
Heh. Ben de alayım.
Sikerler ya. Ben vuracaktım amına ikisini de vuramadım.
<laughs> Onunuz.
Kur abi. Kur. Ha ben kuruyorum lan.
Kendine söyle.
Kur. Kendime de emri kendime verdim.
Arkalıyor burada.
Aa.
Kendince.
Sen kimsin lan köpek?
O deli
Hayır.
Köpek soyu.
sıfır kill'le maç kazanmak var ya çok keyif veriyor.
Vay arkadaş ya.
Yani bu el çalıştığımı düşünüyorum.
E yani ha.
Evet.
Eline sağlık.
Öyle.
Çok iyi lan.
Çok iyi ya.
Orospu.
Aferin lan.
Çok iyi lan.
Sapık gibi.
Yokmuş.
Hop.
Tam bir özürlüyüm ya.
Emre incir mi lan?
Hı hı, ince şu odada galiba.
İncir o.
15 seconds remaining. 10 seconds left. 5 seconds.
Çok iyi ya.
Çok iyi be.
Of ya.
Adama bak, piçin oğlu stunlı vurmuş beni ya.
Helal lan.
Evet.
Oo.
Emre abi
Ne oldu lan?
Oğlum en son yelek alıyordun sen.
<laughs> Lan oğlum.
<laughs>
duvara açıyordum ya.
Lan Doğan öyle bir yere koymuşsun ki yeleği. <laughs> Kavga çıktı.
Ay aman koyayım.
İyi Emre Allah'tan şey demedi ya. Hadi çıkalım falan demiyor.
Der miyim İbrahimciğim?
Şurayı orayı kapatma abi.
Ha işte.
Emre abi kusura bakma.
Niye o kadar temiz bir headshot attın?
Yukarıdan gelmiyor bunlar ya.
Headshot değil ya, direkt bağırsaklarım yere döktü ya komple pompaları.
Headshot da vurmadı. Ben headshot da değil abi. Ben gördüm her şey gözümün önünde. Şey. Arkadaşlar ben oradaydım.
<laughs>
Bence İbrahim kendi kendine challenge yaptı. Bakalım dedi 4 kişiyi ne kadar sıçabiliriz. <laughs>
Necip abi keşke tendureki alsaydın ya.
Aynen. Okut baba.
Okutuyorum.
Akın nereden vurdu seni?
Orada orada İbo dikkat et. İki kişiler. Ben bu taraftan darlayacağım.
Oha, daha bakmadan adam camdan vurdu ya.
Birini okutuyorum, diğeri de var.
Tamam abi koruyorum seni. Ha şey.
Ha siktir, Finka kaldırdı onu. Finka kaldırmadım al.
Kaldırmamış. Bir daha okut abi.
Bitince kaldır okutacağım.
Tamam.
Necip abi içeriye geç.
Okut abi dışarı çıkacağım direkt.
Çok iyi. Camda o. Heh.
Ya buraya gelecek bu kesin.
<laughs> Tuzakçı amına koyayım, bu kadar da olmaz ya.
Aa nereden?
Aa nereden
Oh.
Ya.
<laughs>
Son anda kurduğun şey.
Oha.
Düştü mü? Çok güzel.
Yavaş yavaş. Gir kur gir kur.
Gir baba. Öf.
Hello.
Ne siktik.
Oğlum biz ilk defa bu kadar hızlı girdik lan.
Fena.
Aynı yer.
Her bir kendini.
Ağzına sıç.
Allah dışarıdan çıkmış.
Ben vurdum biraz.
Amına koyayım.
Ben vurdum biraz. Kusura bakmayın. Sana sağlam oturttum orada ya.
Vefa giriyor mu o televizyon şeyine ha?
Hemen kameraya bakıyor ya. Hemen ya, hemen kamera.
Git babacığım bak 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 bak.
Çağlar nerede o?
Yani içeride içeride. O şeyin arkasında.
Necip abi sen mi öldün?
Bombanın orada. Mira camından bakıyor. Onu da bir Emre dürtüklüyor.
İçeride içeride köşede. Beynin orada.
Sen de oradan Vefa, sen de zorlaman lazım Vefa.
Aldım.
Çok güzel.
Vay be.
Erkekseniz bir daha seçin lan burayı.
<laughs>
Adamlar erkek çıktı.
Helal olsun lan.
Vefa orada orada sağında sağında.
Division oynayasım geldi biliyor musun? O yüzden ama Real'da oynarım yani. Real'da olduğu zaman abi şey yapmam.
Alo.
Akan sular durur şimdi ya.
Lan oğlum Division'a girdim ben yanlışlıkla.
Alo. <laughs>
Alo.
Alo.
Selamun aleyküm güzel insanlar. Nasılsınız?
Aleykümselam.
Ha
Aleykümselam.
Hoş geldin.
siktir, geldi düştü. Çabuk Real'ya gel.
Tamam geliyorum.
Dur gelir gelir.
Yanlışlıkla Division'a tıkladım. Ananı avradınız. Senin ben PlayStation 5 gibi. Teknoloji, yemin ediyorum teknolojinin esiri olduk kardeşim ya.
Biz ban safhasındayız.
Bizi parmağında oynatıyor ya.
Direkt şeyden join ol. Neydi onun adı? Davetten join ol.
Hemen hemen. Hemen join oldum ya. Allah'ım ya.
Yalnız Çağlar abi senin oğlanla var ya Ekrem Sarp'la fotoğrafın efsane ya.
Ha.
<laughs> Bırakayım.
Nasıl ama?
Acayip güldüm ya. Çok tatlı maşallah ama ya. Öyle resmini çekip atmayaydın bari.
Oğlum sen de çalışmalara başla. Senden de bir tane bekliyorsun.
Ne oldu? Kimin gözü
Evet.
Niye
Ya ben de şey
değecek?
Boş durmak yok.
sandım aşağıda.
evlendin oğlum? Vural abiye baksana.
Allah izin verirse olur abi.
İlk desen oğlum abi ilk önce sen varsın.
Oğlum Allah niye ne amına koyayım sikeceğim.
Necip abi sen niye yapman abi?
Allah izin versin. Oğlum seks bana zulüm geliyor ya.
Ben bir şey diyemem diyorum.
<laughs> Çok mu net oldu bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Abi ya.
Oğlum çocuk yapmak çok zor la. Ben var çocuk yapanlara büyük saygı duyuyorum.
Ulan.
<laughs>
Şşt, Necip abi çocuk yap da beşik kertmesi yapalım ya.
Ha, oldu.
<laughs>
Ama kim kırdı lan?
İbo gel buraya açalım mı?
Bomba kuruyorum, beni koruyun.
Ulan kaç tane kurmuş buraya? Ya geliyor geliyor burada buradan.
Kaldıramıyorum.
Aa!
Çok güzel.
<laughs>
Neco'ya bak arasında. R6 oyuncusu mu? Japon mankeni mi?
Şey Cüneyt Arkın abi.
Şırıngada alalım.
<laughs>
0 RH pozitifmiş bu arada kanımız.
Genel verici.
Neler diyorlar bunlar Necip?
Kan grubundan bahsediyorum ben. Siz ne anladınız?
Abi ayıptır ya.
Yani
Bunlar nasıl şakalar böyle ya?
Necip azıcık yaklaş abi. Akına.
çok güzel, sakin.
Nerede?
Çok iyisin, git boz. Çöz.
Helal la.
Eğil, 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 eğil.
Nerede lan? Lan <laughs> heyecanlandım.
Heh.